Efendim bu özel Pekin ördeğimiz bildiğiniz üzere. Pekin ördeğinin içinde iki şekilde servis ediyorlar efendim. İlk derisini servis ediyorlar. Daha sonra da kalan etlerini servis ediyorlar. Ben sizler için şimdi ilk derisini servis edeceğim. Bu ördeğimiz yaklaşık 12. ördeğimiz efendim. Çünkü aradığımız özellik derisinin çok fazla altındaki derisinin yağının çok fazla olması efendim.
Ben biraz abartmış olayım.
Çin dışarıya ithal etmediğinden dolayı Çin'den alamıyoruz. En son Fransa'da Pekin ördeğine yakın ördekler bulunmuş. Oradan geliyor ördeklerimiz efendim. Ben sizin için derisini servis ediyorum şimdi.
Süper gözüküyor.
Ben aslında şey soracaktım. Bu menü şu anda bu aylık bir menü mü? Nasıl bir
Bu aylık bir menü ama yani yediğimizin aslında birçok benzer şeyi tabii menüde de var.
menüde de var mı? Ya buradan çıkacak her şeyde
Çoğu var.
Ayın kaç?
var ama aynı zamanda.
Tabii.
Ay sonuna kadar mı dediniz?
Ay sonuna kadar aynen.
Esas 8 Şubat mıydı?
8 Şubat. Bir de şöyle bir şey var. Onu da ekleyeyim, hani belki yazmak istersiniz. İşte bu menüyü alan kişiler üzerinden çekiliş yapılacak ay sonunda. Bir kişi, şanslı bir kişi, iki kişi tabii.
Hmm.
Şangay'daki Shangri-La'ya 5 gece konaklama ve business class uçak bileti işte de dahil olmak üzere.
Şu an videoyu Elif'e doğru çeviriyorum.
<laughs> Şangay'a yolluyoruz falan diye.
Okey, tamam.
<laughs>
Ne kadar istiyorum ya. Şu an tarafına.
Direkt yalnız şey ilgi çekti orada.
Evet, aynen. Algıda seçici.
Bayağı şey iyi yani.
Şey peki, 8 Şubat mı onların bir kutlama günü yani? Hani peki neden öyle bir
Evet, onlar normalde o gün kutluyor.
Çin yılbaşı.
gün?
Ay takvimine göre yani o şekilleniyor.
Ha.
Ya her seferinde 10 gün, her seferinde 10 gün geri gelmiyor tabii de ay takvimine göre ayın kaçıncı günü yani Spring Festival.
Bir şey Ramazan gibi deyince böyle çok şey özel seçim yapalım. Bir şey geliyor ya, bu hayvan dünyası beni bir fenalık geçirdi.
Ben yaptım. Tabii. Evet.
Alsak mı yavaştan birinci tabağı Emrah Bey?
Alıştırdım kendimi yavaş yavaş artık. Alıştırıcı
Hemen servis edeceğim ben zaten.
Hayır şey yemekte bir sıkıntı yok da görüyorum aklıma şey geliyor.
Ama yani çok pişmiş ya kulak o şey.
<laughs> Ama şeyi çok seviyorum mesela, insanlar kesinlikle yemiyorlar falan.
Ya ben küçükken ördeğim vardı benim.
Ay. Sonra yedim.
Kardeşim benim hep köpek almak istedi.
O yüzden kestim olsun.
Ailem köpek almamak için alabileceğimiz yani bütün küçük hayvanları aldık. İşte kaplumbağa, tavşan, ondan sonra hamster, su kaplumbağası, ondan sonra ördek, civciv.
Bize de öyle olmuştu. Hepsini öldürdün değil mi?
Aynen. Sonunda köpek alındı ama.
Severken şöyle genel.
O yüzden böyle şey ördekler.